Ha maşallah. Nerede? Kostümcüler burada mı? Hemen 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 fiyatları vuruyorsunuz. Hemen fiyatları vuruyorsunuz. Böyle bir erkek gelmedi daha dünyaya. Daha dünyaya böyle bir erkek gelmedi. Hayvan bacakları yok bak. Ha maşallah. Abiler, bu aracılar, kostümcüler, şampiyonun kümesinden, Sırbistan şampiyonun kümesinden bir Arap erkek, kelle, boğaz. Bu ne arkadaş? Bu ne? Bu ne? Dur. Dur bir görelim şöyle enseyi menseyi. Çok iyi. Çok iyi. Abiler bunu açılış serbest kaldığı yerde yapacağım ama öldürmeyin çabuk. Çünkü kuş iki yüz euroluk kuş. Tepe, ön tepesi makaslı. Dur oğlum. Damızlıktan çıkma. Şöyle bir dur lan. Şöyle bir görün. Gözünü açmışlar. Görüyorsunuz. Ensesi kıllı kılçıklı. Paçalar makaslı. Bacak kısa. Tam dam böyle damızlık kümesinden çıkma arkadaşlar kuşlar. Kuş uzun da biraz. Ama kanatları makaslı. Kuyrukta makaslı olduğunu çok belli edemiyorsunuz. Kuşun rengi parlak. Şöyle yukarıdan çekeyim. Çok güzel beyler. Bu aracılar bunu kaçırmasınlar. Açılış serbest, kaldığı yerde gider. Kostümcü abilerimiz de bunu kaçırmasın. Gerçekten kostüm için çalışılacak bir şey. Kuşlar gelmiş, o da bakıyor. Tanıdık mı geldi? Tepeye bakın. Çok güzel maşallah. Ha uçuyormuş.